Dostlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomda sizlere e, para kazandıran bir siteyi tanıtacağım arkadaşlar. Öncelikle video geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, ben size e, sitenin e, giriş kısmını açıklama kısmına bıraktım. Oradan tıklayıp e, giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar e, bu siteden nasıl para kazanacağız onu anlatayım sizlere. Arkadaşlar bu siteden e, Tron ağı yani T R X yatır, yatırım yaparak para kazanacaksınız. Yani paranız her gün e, faizleniyor. Örnek veriyorum, e, ilk başta kayıt olacaksınız. Kayıt olmanız gerekmektedir. Kayıt ol, olmak istediğinizde size böyle bir ekran karşılayacak. Buradan arkadaşlar Türkiye'yi seçeceğiz. T R doksanı bulmamız lazım. Ben kayıt olmuştum. Size ben nasıl kayıt olacağınızı göstereyim. Bazı arkadaşlarımız kayıt olamayabilir. Buradan e, T R doksanı bulalım hemen. Arkadaşlar malum sınavlar var. Ondan dolayı video çekemiyorum. Ama elimden geldiğince haftada bir e, video çekmeye çalışacağım. Ve yan tarafa arkadaşlar sıfır olmadan telefon numaranızı giriyorsunuz. Ve buraya arkadaşlar giriş şifrenizi belirleyeceksiniz. Ben e, giriş yap-, yaptığım için e, burayı bo-, boş bırakıyorum. Davet kodunuz var, varsa arkadaşlar onunla girebilirsiniz. E, hem siz kazanırsınız hem de karşıdaki e, kişi kazanabilir. Burada arkadaşlar on beş yetmiş dokuz yazıyor. Bu kodu gireceksiniz ve üye olmaya tıkladığınızda kaydınız başarıyla, başarılı bir şekilde oluşacak. Ben videoyu durdurayım ve siteye giriş yaptıktan sonra videomuza devam edelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar, e, siteye giriş yaptığınızda size, e, bin T R X, e, kayıt bonusu veriyor. E, çok güzel bir sistem gerçekten. E, ödemeyi de yapıyorlar arkadaşlar. Ben şu anda giriş yaptım. Bana, e, bin T R X hediye verdiler. Ve arkadaşlar, e, altmış T R X bir daha hediye verdiler. Onu da ticaret kısmından aldım. E, mesela aa, bir daha gelmiş. E, altmış üç T R X. Onu da teslim alma tıklıyorum. Tamam dedi. bin altmıştı. bin yüz yirmi üç nokta altı T R X. <clears throat> Bu da yaklaşık arkadaşlar bin yüz yirmi üç T L yapıyor. Ee, mesela arkadaşlar buradan, e, para çekmek isterseniz de buradan para çekmeye tıklıyorsunuz. Ve buraya arkadaşlar, e, kota mesela örnek veriyorum bin yüz yirmi üç yazacaksınız. Burada Bitcoin adresinizi, güvenlik şifrenizi girip onaylayacaksınız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, e, buradan bana tıklıyoruz ve arkadaşlar burada bir para yatırmanız gerekmektedir e, hesabınızı aktif etmek için. E, bu T R X adresini kopyalıyorsunuz ve hangi e, kripto para uygulamasını kullanıyorsanız Paribu mu, Binance, Binance mı fark etmez. Bu adresi kopyalayıp bu adrese en az e, beş T L yatırmanız gerekmektedir. beş T R X yani. <clears throat> beş T R X'i yatırdığınız takdirde hesabınız aktif olacaktır. Sonra arkadaşlar paranız hiç bitmiyor bu sitede. Her gün paranız e, yani üç, e, üç çarpı dört çarpı öyle yükseliyor paralarınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uygulamanın arayüzü de çok kaliteli. E, ben size e, dediğim gibi bırakacağım kayıt olma linkini. Hem e, benim kayıt olma linkime kayıt olursanız size bin T R X e, para verecekler. Örnek veriyorum böyle e, paylaşma kısmı var, para çekme kısmı var. Buradan takımınız var arkadaşlar. E, buradan arkadaşlar e, parayı dönüştürebilirsiniz. Buradan paylaşma kısmı var arkadaşlar. Buradan e, referans linkiniz var. Bu referans linkinizi arkadaşlarınıza atarsanız, yani onlar da sizin referans linkinizle kayıt olursa siz de kazanacaksınız. E, yani arkadaşlar çok basit. Yani para yatırıyorsunuz ya, her zaman paranız artıyor, artıyor, artıyor ve bu şekilde e, para çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada cüzdanımda benim şu anda bin yüz yirmi üç T R X'im var. Gerçekten çok güzel bir rakam. Kayıt olur olmaz verdiler bana, zaten hesabınıza e, hemen aktarılıyor. Dediğim gibi arkadaşlar video uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım.